Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Biz Fethiye'deyiz yine. Şimdi Kelebekler Vadisi'ne doğru çıkıyoruz. Şu manzaraları siz de görün istedim. Buradan başladım videomuza. Her seferinde bakıyorum villamızın aldığımız adamların şeyi. Orayı burada çekmişler bayağı.
Evet.
Kapatmışlar mı evi? Buraları?
Balkonu kapatmışlar.
Oralar otel. Güneş tam vuruyor ya arkadaşlar. Sakinlemiş biraz diyeceğim ama yine de kalabalık.
Artık sezon bitiyor yavaş yavaş.
Değil mi?
Sezonun son zamanları.
İnşaatlar da başlamış.
İnşaat sezonu başladı. Bura nere olmuş? Bura nere olmuş? Bura Ovacık. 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 Ben artık üst yoldan gitmedim de çarşı aşağıdan gittim yani. Ovacık tarafı. İçine girdi evet abi.
Ovacık da çok güzel.
Orada.
Biraz sallanıyor arkadaşlar. İşte yolda birazcık şey sorun var. Her yer butik otel, apartlar. Buralar böyle dolu.
Alış, alışveriş yaptığımız yerler. <laughs> İniyoruz, geliyoruz Kelebekler Vadisi'nden işte bu tarafa. Böyle yol boyu bu taraflardan alışveriş yapıyoruz. Bizim niye şeyde olmuyormuş? Olmuş güzel asma gül, pembe gül.
Ne?
Şu pembe asma gül niye bizim villada olmuyor?
Begon
Begonvil. Begonvil. Ha, ismini getirememiştim Begonvil.
O sıcak yerde oluyor, yani soğuk yerde olmuyor. Bizim orası biraz kışın. Kışı sert geçiyor buraya göre.
Oraya başka olacak bir gül mü diksek?
Kapatalım mı? Te- Telif yiyormuş.
Allah Allah. Yavaş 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 yavaş.
Telif
Duramazsın ha önüne çıksalar.
Böyle Ölüdeniz'e gidiyoruz.
Burası Ölüdeniz.
Deniz var mı? Büyük olan denize benziyor. Yavaş. Yoksa gerçek deniz mi orası?
Çarşaf gibi. Ölüdeniz'e ilk defa nereye gidiyor?
Burası çok. Orası çok. Aşağıdan çok, aşağıdan çok.
Şu aşağıya. Kirliye çıkarken bu yoldan çıkışta kendimi çok mutlu hissediyorum. Çok güzel geliyor.
Evet.
Çiçekler içinde. Biz şöyle bahçeli bir yere gezmeye geldik arkadaşlar. Burada herhalde yüz yıllık bir zeytin ağacı var.
Falan geliyor mu? Mangal mangal
Öteki tarafına gidiyor. Başka yayla var bizim de. Oraya gidiyorlar.
İkimiz üçümüz oraya gidiyoruz yaylaya.
Senle biz tanıştıydık herhalde. Ben senin yüzünü hatırlıyorum da.
Tamam tamam Evet, şey binamıza gelmiş.
Ha, binaya geldiydin değil mi sen? Doğru. O zaman tanıştıydık ha.
Oğlanla beraber.
Doğru. Beraber geldik.
Ha oğlanla beraber.
Sohbet ediyorlar.
Benim imam şurada
Şurada narlar.
He.
Arkadaş mı?
Eyvallah. Hayat arkadaşı tabii.
Yok canım vazgeçti o.
Hayat arkadaşı.
Her sene bir arkadaşız öyle Fethiye gezmeye gittik. Fethiye. Tam dedik ki yukarı doğru çıkak Ölüdeniz'e falan dedi.
Denk geldiniz, iyi oldu.
Aynen iyi oldu, tanıştık böyle iyi oldu.
Nasıl oraya çalışıyor mu, iyi mi?
Çok şükür he, iyi. Öyle kazanıyor yani çok şükür. İyi abla.
İyi.
Villamız da şurada. Şurada gideceğiz birazdan.
Şey gibi, Ali Rıza'nın gibi mi?
Gerek yok ya enişte, emekli bunlar.
Ne?
E, şimdiden sonra şimdiden sonra yapmak istemezler.
Emekliye para etmiyor da şey.
O Fatma ablam yapacak burada. O niyetli. Gözleme işi.
Öyle mi? Burada mı?
O niyetli buraya he.
Şurada mı?
Evet. Tabii tabii öyle de yok.
Villamıza geldik. Müşterimiz var ama girmeyeceğiz içeriye. Şuradan şöyle bakalım dedik.
Ben kapının han nerede sen oğlum? Nerede kapını kestin? Kapını nerede kestin?
Evet, yeni villalar yapılıyor. İnşaatlar başlamış. Buraları da. Burayı da hazırlamışlar. Burada da burayı da villa yapılacakmış. Zeytinler bayağı olmuş. Şöyle yaklaştırayım biraz daha görün arkadaşlar bak. Zeytinleri görüyor musunuz? Bizim zeytine gidemeyeceğim ben. Rahatsız etmeyelim. İçeride misafirlerimiz var.
Şuradan villamız görünüyor ucu da. Biraz yaklaştırayım. Bakın arkadaşlar. Ş- şöyle şurası villamız. Dağlara sis çökmüş. Çok güzel. Sağımız solumuz doluyor. Güzel oluyor böyle. Her yer villa oluyor.
Duvarı çekersen yapacak. Bak hele tam ne oldu şuradan yani bir metre şuradan çekin. Ne oldu? Çekmez yani ölür mü ya? Söylesen adama. Şuradan çek ne var şuradan? Şuradan çek. Yani. Komşu şuradan çek yani. Komşu şuradan çek. Şuradan girir yani. Adamla konuşun yani. Abi ben tam şey kesin tamam olabilir bakın da yani. Şey şuradan geç. Yolun var, sıkıntı yok. Yolun var da.
Yol var ya. Orada dört metre, üç dört metre yol var.
Yol girir tam var. Buraya giriş çıkış da. Adama söyleyin yani. Gel.
Şu an Kelebekler Vadisi'ndeyiz arkadaşlar.
Elmas
Görüyor musunuz? Lacivert her yer.
Ya şu dalda
Lacivert çarşaf.
Yusuf. Adam başına.
Evet be, biz de hayatım bayağıdır biz de bakmıyor hep. Nasıl olsa bura bizim bizim diye diye gelip geçiyor. Biz de bayağıdır bakmıyoruz Kelebekler Vadisi'ne.
<laughs> Bakın bakın oğlum. Villaya geldik işte biliyorsunuz. İnerken de artık size böyle güzel manzaralardan kareleri gösteri gösteri geçeceğim.
Yok yok. Bir daha çek şöyle el frenini.
Bilal inme artık yeter. Bilal dur durmuyor, indikçe iniyor. İnme Bilal yeter.
Şimdi geç şuraya. Geç şuraya.
Daha inme.
Geç şuraya. Ağacı da tutayım şöyle. Geçin.
Tamam hadi çekeceğim resmini.
Şöyle karşı görebiliyor musun?
<laughs> Tamam karşıya geçiyorum, çekeceğim.
Şu karşıya geçeceksiniz karşı. Ya.
Resim çekeceğiz Bilal Bey indikçe iniyor aşağıya. Ama onu da suçlamıyorum. Biz de geçen geldiğimizde aşağıya indik, indikçe iniyoruz, indikçe iniyoruz.
Vallahi şu arka şey var ya hissediyorum ben. Başım dönüyor ha.
Neredeyse inecektik yani buradan aşağıya.
Yusuf. Sıkıntı bak abi Yusuf.
Bakın arkadaşlar şöyle görüyorsunuz mu?
Şuradan giderken bak şöyle şuraya biraz.
Buradan neredeyse iniyorduk aşağıya. Artık yarı yoldan döndük.
Sanki.
Lacivert çarşaf. Resmimizi çekindik arkadaşlar. Kelebekler Vadisi'nden yavaş yavaş ayrılıyoruz. Şimdi aşağı deniz manzaralı yolculuğumuz başlasın. Çocuklar geçtiler.
Biraz yavaş gitsen.
Burası düz ya.
Biz de yavaş gitsen geziyoruz zaten.
Hayatım ya gerek yok. Yokuş aşağı iniyorsun.
Ben niye hızlı gitmiyorum?
Arkada isyan çıkıyor yavaş git diye. <laughs> Biz bayanlar işgal ettik ön tarafı. <laughs> Bakın arkada isyan var.
Anne gözlüğümü verir misin?
Beyleri arkaya tutturduk.
Yavaş ya kardeşim, bu ne ya? Bindik dolmuşa yani, böyle şoförlük mü olur?
Allah Allah. Yani Allah Allah.
Biz de bayanlar öndeyiz.
Yoksa bizi indir ya müsait bir yerde.
İndirelim işte, şuradan gelebilirsin.
Gözlüğümü alabilir miyim?
Hangisi senin oğlum?
Hemen şurada mı?
Şurada mı? Aha duruyor.
Biraz aşağıda en azından Ölüdeniz'de indirse.
Ölüdeniz'e indiremeyiz.
Ölü denize indir.
Ölüdeniz'de indir de bari.
İsteyen burada iner, istemeyen Ölüdeniz'e indiremiyoruz.
Orada ölmüş. Sen canlı de, kızım canlı de, sen canlı denizde indir sen bizi.
Götürüyoruz şehrin içine kadar ona göre.
Şurada müsait yer dedin, hemen burada indiririm.
Sen yok yok canlı denize indir.
Minik kuşumuz da uyandı ya, saatlerdir uyuyordu maşallah oğluma. Bilal Yiğit, ne kadar uyudun sen?
Çok.
Bir parmaklarına gösterebilirsin veya rakam söyle. Ne kadar uyudun oğlum sen ya?
İyi. Ne kadar uyudu? Çok. Sen babacığım istersen babaannenin yanına geç.
Oo.
Burada sen yine arkada oturma.
Gel. Gel.
Virajlı buralar, tamam mı? Hadi gel.
Hadi benim kucağıma verin oğlumu. Şimdi kapatayım, Bilal Yiğit alayım, tekrar döneceğim.
Anne.
Evet, babayla dedeyi arkaya attık. Biz işgal ettik değil mi buraları? İniyoruz aşağıya doğru. Bilal Yiğit.
Annem, annem de burada. Onu da göster.
Al, onu da gösterdim. Oğlumun güzel annesi.
Annesiz babasız asla.
Asla olmaz. Herkesi göreceğiz değil mi oğlum?
Bir şey alırken de anneme de babama da kekik koktu.
Maşallah.
Dağ kekiği.
İnşallah.
Yavaş yavaş.
Yavaş gidiyorum zaten anneciğim.
Bunu Bilal'ın demesi lazımdı Gamze. Sen deyince olmadı kokuları. Kıtrak villası. Kıtrak plajı burası da. Her seferinde tıklım tıklım dolu oluyor arkadaşlar buralar.
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Tamam anneciğim, yavaş gidiyorum.
Yazı hiç aratmıyor bu Kıprak plajı.
Çok hızlı.
Sürekli dolu.
Çok hızlı.
Hiç gaza basmıyorum anneciğim.
Ne?
Hiç gaza basmıyorum. Hep frene basıyorum. Araba kendisi gidiyor.
Plajı sol tarafta kaldı. Devam ediyoruz şimdi. Seyir için oturuyorlar sürekli hep böyle boş buldukları yerleri. Oturunca da herhalde oradan hiç kalkmak istemiyorlar. Yazın turkuazdı. Şimdi lacivert gibi olmuş.
Denizi de göster bana.
Ama lacivert demişim, gri olmuş arkadaşlar deniz. Denizi de gösterdim oğlum arkadaşlarımıza. Bakın torunum diyor ki denizi de göster diyor. Bakın arkadaşlar, denizi de görüyorsunuz. Evet, aşağısı da plaj gördüğünüz yer.
Bakalım mı?
Bakalım. İnelim şimdi. Plaj hala dolu. Çok dolu olmasa da plajdalar. Dedesi sen Bilal Yiğit al. Ben de ineyim.
Bilal Yiğit'i alırım ben tabii ki.
Yola bırakamam çünkü. Araçlar gelip geçiyor.
Kafanız rahat olsun.
Yolumuz da zaten dar.
Bilal Yiğit'i tabii ki alırım ben.
Al dedesi.
Bilal Yiğit alırım ben. Alırım ben tabii ki. Alırım ben tabii ki.
Dedesine verdim Bilal Yiğit'i.
Söktün mü? Niye söktün?
Nereye acıdı annem?
Yok acımadı acımadı.
Bakayım bir bakalım.
Yok yok acımadı.
Şeysi mi? Sık şey at, atletin atletine şeyi var Bilal.
Yok şey yok neyse biz amcanla bizim aramız.
O sıkıştırmış olabilir. Plaja biraz yaklaştırayım sizi. Belki inmeyebiliriz plaja biz. Görüyor musunuz mu? Hala bu mevsimde dolu plajlar.
Olmayacak
Bura dünyanın geldiği Kelebekler Vadisi, Ölüdeniz. Burası
Ne yapacağız?
teleferik. Aa evet.
Mandalina sonra vereyim.
Paraşüt uçuşları da yukarıda varlarmış.
Mandalina de verecektim de sonra vereyim.
Bana mı vereceksin?
Hı hı.
Görüyorsunuz mu arkadaşlar?
Verdim mi bak.
Yukarıda var üç tane.
Yoksa biz yüzerek geldiğimiz şey değil mi? Şu sınır değil mi şuradan? Evet.
Biraz daha aşağı çekmişler sanki sınırı.
Yok taş çekme. Oradan öbürden öyle gözüküyor.
Öyle mi diyorsunuz?
Tabii ki.
Bence aşağı çekmemişler mi?
Yok bence öyle gözüküyor zaten. Orada uzaktır da buradan yakın gözüküyor. Değil mi?
Çöpüm ben.
Ne yiyorsunuz?
Ne babacığım ben?
Neler yiyorsunuz?
Anneye ver.
Meyve yiyorlar bizimkiler.
Buradan git. Önüne geçecek de.
Mandalina, muz.
Mandalin, muz. Üzüm de var ya. Demin villaya gittiğimizde üzüm de verdi komşular sağ olsunlar.
Ondan sonra
Üzümlerini bozuyorlarmış.
Anneciğim dur. Öyle hepsine. Şöyle.
Fethiye merkeze indik. Merkezde değil de arkadaşlar sahil tarafına geldik. Şöyle bayağı bir kalabalık. Öyle mi geleyim? <laughs> Tamam. Çocuklar çağırıyorlar, karşı taraftan geçecekmişiz. Babam bu tarafa gitmişti de oğlum. Bilal Bey de bu taraftan gitti. Buradan da geçiliyormuş. Bakın bayrağımızı görüyorsunuz mu arkadaşlar? Burada böyle bir çay bahçesi var. Şimdi ortasından geçeyim. Pardon.
Uğur tabii Uğur Hoca'nın işte. Uğur kumaşı. Ha.
Çok kalabalık her yer. Yazın buralarda iğne atsan düşmez. Yine bu mevsime göre kalabalık. Yusuf'um babam burada yukarıda kalmış olabilir. Babam şöyle gitmişti.
Nereye gitti ki o?
Oradan dolayı buradan geçiş olduğunu bilmiyordu. Buradan geçişi bilmiyordu. Baban şuradan, şurada karşıda. Ara da gelsin. Ara bu tarafa gelsin. Teknelerin olduğu yere geldik. Bunlar yazın hep dolu oluyor. Denize açılıyorlar sürekli. Akşam, gündüz.
Ya yata yata kalmışlar Gamze, baksana <laughs> içeri herhalde yerleştirecekler.
Ee, olabilir.
Kalıyorlarsa.
Havalandırmaya çıkarmışlar.
Ya.
O da olabilir, evet.
Sezon bitti ya sonuçta.
Duyuyor musun, bir yerden ses geliyor.
O kurban olurum seni veren Allah'a.
Sağda o. Sağda.
Baban saçını da taramış oğlun.
Karga mı? Yo, annesi taradı.
Oo, annesi taramış. Genelde babalar tarıyor ya, o yüzden annem. Senin saçlarına da sana da kurban olurum ben. Bilal Yiğit. Paşam. Mutlu musun oğlum gemileri gördüğün için?
Evet.
Çok mu mutlusun?
Evet, çok mutlu.
Namaza da durmuş olabilir bir yere.
Evet.
Nerede?
Nam Hava da şansımız da çok güzel. Ne kapalı ne açık.
Ben Fethiye'ye geliyorum. Işık giymişim. Bak bak bak.
<laughs> Gamze.
Bak,
Evet, balıklar.
Ha, nerede anneciğim balık var? Aa, gerçekten de.
Bir sürü balık var.
Zıp zıp geziyorlar.
Evet. Ve dayıyor ya çok diye.
Cıp cıp diye dalıyorlar.
Evet, çup diye de içine dalıyorlar. Oy, şimdi oğluşum da dalacaktı.
Evet.
Dalmak istedi ama
Sesine bak, ses ne çıkar?
Ama kötü.
denize girmeyi düşünmediğimiz için.
Nasıl sesi var mı bunların?
Kötü.
Onu değiştir, ben sanki benim telefonum çalıyor gibi hissediyorum. Ben de
Abi değişti, beni sevmiyor.
Abi değiştir. Benim telefonum
Benim telefonum çalar mı eski telefon? Var mı? Samsung var özel mi?
Ya.
Öbür gemi
Aa!
Ha lan Bilal Yiğit gemi istemişti ya.
Bak Bilal Yiğit, ben balık görüyorum. Görüyorum orada. Geziyorlar Bilal balıklar vallahi. Hem de bir sürü yavruları var.